4. Monsieur Mabeuf. Monsieur Mabeuf, Marius'e "Kuşkusuz siyasi görüşlere saygı duyarım" dediği gün gerçek ruh halini dile getiriyordu. Tüm siyasi düşünceler onun için birbirinden farksızdı ve kendini rahat bırakmaları koşuluyla eski Yunanların cehennem tanrıçalarına güzellik, iyilik, mutluluk melekleri demeleri gibi o da siyasi düşüncelere saygıyla yaklaşıyordu. Monsieur Mabeuf'un siyasi görüşü bitkilere ve özellikle kitaplara duyulan tutkulu bağlılıktı. O da herkes gibi o dönemde isminin sonunda yer almadan yaşamanın mümkün olmadığı o C son takısından nasibini almıştı. Ama kralcı, Bonapartçı, anayasacı, Orleansçı, ayaklanmacı değil, kitapçıydı. Dünyada seyredebilecekleri binlerce yosun, ot, çalı türü, sayfalarını karıştıracakları bir forma, hatta iki forma uzunluğunda yığınla kitapçık varken, insanların anayasa, demokrasi, meşrutiyet, monarşi, cumhuriyet vesaire gibi saçma sapan şeylerden dolayı birbirlerinden nefret etmelerine bir anlam veremiyordu. Çevresine yararı olmayan biri olarak anılmaktan çok sakınırdı. Kitapları olması okumasını, botanikçi olması bahçıvanlık yapmasını engellemiyordu. Pontmercy ile tanıştığında albayın çiçekler için yaptığını kendisi meyveler için yaptığından aralarında bir sempati doğmuştu. Saint-Germain armutları kadar lezzetli armutlar üretmeyi başarmıştı. Yaptığı melezlemelerin birinden yaz eriği kadar güzel kokan ekim eriği doğmuştu. Ayine dindarlığından çok sevecenliğinden dolayı giderdi. Üstelik insanların yüzlerini sevip gürültülerinden nefret ettiği için onların sessizce bir araya gelişlerine ancak kilisede tanık olurdu. Devlet kademelerinde bir yerlere gelmesi gerektiğini hissederek mütevelli heyeti üyeliğini tercih etmişti. Zaten bir kadını bir lale soğanı, bir erkeği Elzevir kardeşlerin yayınladığı kitaplardan biri kadar sevmeyi asla başaramamıştı. 60 küsür yaşındayken biri ona "Hiç evlendiniz mi?" diye sorduğunda onun yanıtı "Unuttum" olmuştu. Bazen "Bu kimin başına gelmez ki?" derdi. Bazen de Gillenormand Baba gibi bir genç kızı süzerken değil, bir kitabı hayranlıkla incelerken ağzından "Ah, keşke zengin olsaydım" sözleri dökülürdü. Yaşlı bir kahya kadınla yalnız yaşıyordu. Ara sıra gut hastalığı nüksederdi ve uyuduğunda romatizma yüzünden eklemleri birbirine kaynamış yaşlı parmakları çarşafın kıvrımları arasında gerilirdi.
Kuteret Yöresi Florası adlı bir kitap yazmış ve üzerinde bakır kalıptan yayılmış bir resim bulunan bu kitabı renkli şeritlerle süsleyerek yayımlamıştı. Kitabı kendi sattığı için Mezeriye Caddesi'ndeki evinin kapısı günde 2-3 kere çalınırdı. Bu işten neredeyse yılda 2000 frank kazanıyordu. Bu da onun tüm servetiydi. Yoksul olmasına rağmen sabrı, çabası ve zaman ayırması sayesinde çok nadir bulunan her türden değerli nüshanın meydana getirdiği bir koleksiyon oluşturmayı başarmıştı. Koltuğunun altında bir kitapla çıktığı evine sıklıkla iki kitapla dönüyordu. Zemin kattaki küçük bahçeli, dört odalı evinin yegane süslemeleri, kurutularak çerçevelenmiş bitkiler ve eski üstadların gravürleriydi. Bir kılıcın ya da tüfeğin görüntüsü karşısında dona kalırdı. Hayatı boyunca Invalides'teki toplara bile yaklaşmamıştı. Kendi halinde bir midesi, rahip olan bir kardeşi, bembeyaz saçları, çocuksu bir gülümsemesi vardı. Ağzında diş, zihninde bir pırıltı kalmamıştı. Tüm bedeni titrer, Pikardiya aksanıyla konuşur, kolayca korkar ve yaşlı bir koyuna benzerdi. Tüm insanlar arasında Saint-Jacques kapısında kitapçılık yapan Royal adlı bir adamdan başka bir dostu ya da alışkanlığı yoktu. Tek hayali Fransa'da civit otu yetiştirmekti. Hizmetçisi de Masumiyet abidesiydi. Zavallı yaşlı kadın bakireydi. Sistine Şapeli'nde Allegri'nin "Merhamet et Tanrımını" miyavlayabilecek yeteneğe sahip olan kedisi Sultan, onun yüreğindeki boşluğu dolduruyor, içindeki sevgiyi karşılamaya yetiyordu. Hiçbir düşü bir erkeğe ulaşamamış, kendisine olan sevgisinin sınırlarını asla aşamamıştı. Onun da kedisi gibi bıyıkları vardı. Her zaman beyaz olan başlığıyla dikkat çekerdi. Pazar ayininden sonra vaktini sandığındaki çamaşırlarını düzenlemeye ve satın alıp biçtiği ama bir türlü dikemediği elbiselerin ön ve arka parçalarını yatağının üzerine sermekle geçirirdi. Okuma yazma bilmiyordu. Monsieur Mabeuf ona Plutarkos Ana lakabını takmıştı. Monsieur Mabeuf, Marius'u evine memnuniyetle kabul etmişti. Marius genç ve sakin olduğundan onun ihtiyarlığını, çekingenliğini ürkütmeden ısıtıyordu. Uysallığın eşlik ettiği bir gençlik, yaşlılarda rüzgarsız bir havadaki güneşin etkisini yaratır. Marius askeri zaferlerden, top barutundan, hücumlardan ve karşı hücumlardan, babasının kılıç sallayıp kılıç darbeleri aldığı muhteşem savaşlardan yeterince tatmin olduğunda Monsieur Mabeuf'u görmeye gidiyor ve Monsieur Mabeuf bu kahramandan çiçeklerden söz eder gibi söz ediyordu.
1830'a doğru rahip kardeşinin ölmesinin neredeyse hemen ardından Monsieur Mabeuf'un ufkunu tıpkı güneşin battığı sırada olduğu gibi karanlık kaplamıştı. Noter kanalıyla iletilen bir iflas, kardeşinin ve kendisinin tüm geliri olan 10.000 franka el konulmasına neden oldu. Temmuz devrimi kitapçılık sektöründe bir kriz yaşanmasına yol açtı. Kriz döneminde satılmamaya başlayan ilk şey bir floradır. Cauterets yöresinin florasının satışları durdu. Haftalar boyunca tek bir alıcı bile çıkmadı. Bazen kapı çalındığında Monsieur Mabeuf'un yüreği titriyor, Plutarkos ona hüzünle "Sucu geldi" yanıtını veriyordu. Nihayet günün birinde Mezeriye Caddesi'nden ve Saint-Sulpice Kilisesi'nin mütevelli heyetindeki görevinden ayrılan Monsieur Mabeuf, kitaplarının değil ama onlardan daha az önemsediği baskı resimlerinin bir bölümünü satıp Montparnasse bulvarındaki küçük bir eve taşındı. Bu evde sadece 3 ay oturmasının iki nedeni vardı. Öncelikle bu bahçeli evin kirası 300 franktı ve kiraya 200 franktan fazlasını ayırmaya cesaret edemiyordu. İkinci olarak da ev katlanamayacağı ölçüde silah sesleri gelen Fatu atış alanının hemen yanındaydı. Florasını, bakır kalıplarını, kurutulmuş bitkilerini, çalışma notlarını ve kitaplarını yanına alıp Salpêtrière yakınlarında Austerlitz köyünde kulübeye benzeyen ve çitle çevrili bahçesinde bir kuyusu olan 3 odalı bir eve yıllık 150 frank kira karşılığında taşındı. Bu taşınmadan yararlanarak neredeyse tüm mobilyalarını sattı. Bu yeni eve girdiği ilk gün çok mutluydu. Gravürleri ve kurutulmuş bitki çerçevelerini duvara kendisi çivileyip günün geri kalanında bahçesini belledi ve akşam Plutarkos ananın karamsar bir havayla düşüncelere daldığını görünce omzuna vurup gülümseyerek ona "Çividimiz var ya, canını sıkma," dedi. Doğrusunu söylemek gerekirse hiç hoşuna gitmeyen yaygaracı bir isim olan Austerlitz köyündeki kulübesine Saint-Jacques kapısının kitapçısı ve Marius olmak üzere yalnızca iki konuk kabul ediliyordu. Zaten az önce de belirttiğimiz gibi bilgeliğe ya da çılgınlığa ya da sıklıkla olduğu gibi her ikisine de gömülmüş beyinler yaşamla ilgili olayları çok yavaş algılarlar. Kendi kaderleri kendilerine uzaktır. Bu zihinsel yoğunlaşmadan, mantıklı olması halinde felsefeye benzeyen bir edilgenlik doğar. İnsan pek farkına varmadan alçalabilir, düşkünleşebilir, inişe geçebilir, hatta çökebilir. Doğrusu bu ya, bu durum her zaman geç kalmış bir uyanışla sonlanır. Bu sırada mutluluğumuz ve bahtsızlığımız arasında oynanan oyunda biz tarafsız kalırız. Söz konusu olan kendi geleceğimiz de olsa oyunu kayıtsızlıkla izleriz.
İşte etrafını saran bu belirsizlikte tüm umutları birbiri ardına sönüyordu. Monsieur Mabeuf çocuksu ama derin bir sükûnet içindeydi. Zihninin alışkanlıkları bir sarkacın salınımları gibiydi. Kendini bir yanılsamaya kaptırdığında, yanılsama ortadan kaybolduğunda bile onun peşinden giderdi. Bir saat kurgusu kaybolduğu anda durmaz. Monsieur Mabeuf'un en ufak bir tesadüfün kendisine sunduğu masum, pahalı olmayan, alışılmadık zevkleri vardı. Bir gün Plutarkos Ana odanın köşesinde daha iyi anlayacağını düşünerek yüksek sesle bir roman okuyordu. Yüksek sesle okumak, okunan şeye kendini inandırmaktır. Yüksek sesle okuyan ve okudukları şey hakkında kendi kendilerine şeref sözü vermiş gibi görünen insanlar vardır. Plutarkos Ana işte böyle bir coşkuyla elindeki kitabı okurken Monsieur Mabeuf onu dinlemeden duyuyordu. Plutarkos Ana kitabı okurken bir dragon süvari subayı ile güzel bir kızdan söz edilen şu cümleye geldi. Güzel kız somurttu ve dragon süvarisi burada gözlüklerindeki yaşları silmek için ara verdi. "Buda ve ejderha," dedi alçak sesle Monsieur Mabeuf. "Evet, doğru. Mağarasının derinliklerinde ağzından alevler saçıp gökyüzünü kavuran bir ejderha vardı. Birçok yıldız kaplan gibi pençeleri olan bu canavar tarafından yakılmıştı. Bu da inine gidip bu ejderhayı huyundan vazgeçirmeyi başarmıştı. Plutarkos Ana, çok güzel kitap okuyorsunuz. Bundan daha güzel bir efsane olamaz." Ve Monsieur Mabeuf yeniden tatlı düşlerine daldı.